Baykar olarak Gazze halkı için iki yüz seksen milyon liralık insani yardım yapmaya hazırız. Tüm insanlığı Gazze'de yaşanan katliamların durdurulması için harekete geçmeye davet ediyoruz. Sessiz kalmak bu katliamlara ortak olmaktır.
Bugün bir Aralık iki bin yirmi üç Mısır'ın Ariş şehrindeyiz. Mısır'da satın alımını gerçekleştirdiğimiz malzemelerimizin yüklemelerini gerçekleştirdik. Bugün iki Aralık iki bin yirmi üç Türkiye'den Gazze'ye gönderilmek üzere yola çıkan bestekar gemimiz malumunuz dün Mısır'ın El Ariş limanına ulaşmıştı. Bugün de malzemelerimizin indirme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Tırlara yüklüyoruz. İnşallah en kısa zamanda Gazze'ye ulaştıracağız. Bu vesileyle katkılarından dolayı Baykar Teknoloji'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Bugün üç Aralık iki bin yirmi üç Mısır'ın Refah kapısındayız. Bu kapı Gazze'ye açılan kapı. İnsani yardım çalışmalarımızı, e, burada üç ayakta yürütüyoruz. Birincisi Gazze içerisinde satın almasını gerçekleştirmiş ve dağıtımını gerçekleştirdiğimiz şekilde devam ediyor. İkincisi Türkiye'de almış olduğumuz malzemeleri gemi aracılığıyla Ariş'e ulaştırmış olduk. Onları da yüklemesini dün akşam itibariyle tamamlamış olduk. Onlar da, e, yola çıktı. İnşallah birkaç gün içerisinde içeride olmuş olacak. Üçüncü olarak da Mısır'da satın almasını gerçekleştirdiğimiz malzemeleri de aynı şekilde yüklemelerini yaparak Gazze'ye ulaştırmaya gayret ediyoruz. Bu vesileyle Türkiye Diyanet Vakfı bağışçılarımıza ve aziz milletimize vermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun.